Evi terk eden diş fırçası. Mavi diş fırçası yaşadığı evde çok mutsuzmuş. Beni sevenlerin yanına gitmek istiyorum diye kendi kendine söylenmiş. Evi terk etmeye, kendisini düzenli kullanacak bir sahip aramaya karar vermiş. Gece herkes uykuya dalınca önce aynanın önünden lavaboya kaymış. Sonra lavabodan yere inmiş. Kimse var mı diye koridoru kontrol etmiş. Sonra sessizce mutfak penceresinden bahçeye inmiş. Karanlık olduğu için pek bir şey görememiş. Az ilerideki küçük çam ağacını görüp ona doğru gitmiş. "Merhaba, bir diş fırçasına ihtiyacın var mı?" diye sormuş. Küçük çam ağacı esneyerek, "Ağaçların dişleri olmaz ki," demiş ve uyumaya devam etmiş. Mavi diş fırçası, "Bunu bilmiyordum," diye mırıldanmış. Ne yapsam, nereye gitsem diye düşünmüş. Oflaya puflaya bahçe duvarına tırmanmış. Duvarın üzerine oturup dışarıya bakınmış. Tam o sırada kenarda oturan atı fark etmiş. Mavi diş fırçası duvardan atlayıp atın yanına gitmiş. "Biliyor musun, ben evimi terk ettim," diye fısıldamış. At mavi diş fırçasına hiç bakmadan
Dişim çok ağrıyor.
diye inlemiş. "Yoksa sen de mi dişlerini fırçalamıyorsun?" diye sormuş mavi diş fırçası.
Fırçalamıyorum.
Demiş at. Atın bu cevabı diş fırçasını çok üzmüş. "Ben evimi bu yüzden terk ettim. Sahibim olan çocuk dişlerini hiç fırçalamıyor. Onun da dişleri çürüyecek," demiş. At diş fırçasının sözlerine hak vermiş. Ama dişi ağrıdığı için
Artık çok geç.
demiş. Mavi diş fırçası, "Diğer dişlerini çürümekten kurtarabilirsin," diyerek itiraz etmiş. At dişlerini kaybetmek istemiyormuş tabii.
Benim diş fırçam yok ki.
Diye mırıldanmış. Mavi diş fırçası heyecanla, "Ben daha önce hiç diş fırçalamadım. Seve seve senin diş fırçan olabilirim," demiş. At bir diş fırçası olduğu için sevinmiş. Hatta bir an dişinin ağrısını bile unutmuş. Böylece diş fırçası banyoda bir süs olarak durmaktan da kurtulmuş. Naz Ferniba, Özgül Çiçek, Masal Dükkanı.